Öyle değil. Yanlış yanlış oynuyorsun. Yanlış. Yanlış oynuyorsun salak. Koş. Örümcek geliyor. Örümcek. Örümcek geliyor. Örümcek geliyor. Kaç kere dedim. Hayır, daha hızlı oyna. Daha hızlı. Niye böyle oluyor ama neden böyle oluyor? Ama niye böyle oluyor? Neden böyle oluyor peki ondan sonra? <laughs> Ay! Evet değerli kankiler, bu akşam sizlerle e, şu anda menüsünü görmüş olduğunuz gerizekalı Limbo'yu oynayacağız. Limbo. Anneannemin dedesinden kalma bu gerizekalı çok eski oyunu. Şimdi gelin sizlerle birlikte salak salak oynayalım. Nerede bu benim mikrofon? Mikrofon nerede? Yere düşüyordu. Neyse gelin şimdi e, burada bakın no chapter. No chapter. Benim en son geldiğim chapter'lar orada. E, bakın işte burada böyle farklı chapter'lar falan var. Şimdi biz ilkinden başlayacağız. E, start new game. E, tamam başla. Start new game. Hadi çabuk. Evet. Oyunun konusunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bir tane çocuk var. Bakın burada gözleri falan yandı. Neden bu kadar korkunç görünüyor bu? Niye böyle oluyor? Evet neyse. Oyun e, iki bin on bir yılında çıktı. iki bin on yılında mı çıkmıştı? Ne zaman çıkmıştı oyun? Ne zaman çıktı? Bilmiyorum. Neyse. Şimdi e, başlıyor. Bakalım ne olacak. Niye bu kadar yavaş kalkıyor bu? Niye böyle oluyor? Şimdi bakalım koşturalım. Evet. Buradan böyle koşuyor falan. Bakın böyle atlıyor. Salak salak e, isterseniz ve A S D tuşlarıyla hareket ediyor muydu? Etmiyormuş. Etmiyor. Sadece zıplıyor böyle salak salak. Bir de sağa sola falan dönüyor böyle. Böyle böyle koşuyor falan filan. E, şimdi buradan böyle devam edelim. Bakalım şimdi e, konu bizim nereye? Hı? Yavaş yavaş ne oldu? Anam! Buradan çok hızlı böyle kayıyor. Neden acaba aşağıda bir şey olacak mı anam? Derken buradan aşağıya zıpladık. Evet. Şimdi buradan tam gaz gidiyoruz. Bakalım. Birazdan karşımıza neler çıkacak. Evet. Evet. <laughs> Ta geçen sene bu oyunu oynadım. Ee, ondan sonra daha oynamamıştım. Tekrardan bir oynayayım dedim. Evet şimdi buradan böyle aşağı falan iniyorsun salak salak. Aşağıya bırakma falan yok yani. Neden aşağı bırakmıyor? Niye bırakmıyor aşağı? Neden bırakmıyor? Evet şimdi burada böyle tahtadan buradan buraya. Sonra buradan buraya, buradan buraya zıplamanız lazım. Zıplamazsınız aşağı düşersiniz. Aşağıda başka şeyler var. Ne var ben de bilmiyorum. Neyse salladım şimdi kıçımdan. Evet. <laughs> Evet. Burada bu ne? Kayık var burada. Kayık, kayık var. Kayık, kayık. Çabuk, çabuk. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Niye böyle gidiyor? Neden yavaş gidiyor? elli saatte gidiyor. Acaba aşağıdan köpek balıkları gelecek mi? Köpek balıkları, köpek. Köpek deyin, köpek demeyin, köpek deyin. Hatta şöyle deyin. Köpek. Evet. Hadi artık biraz daha hızlı. Hadi, hadi. Niye böyle yavaş gidiyor ama bu? Neden böyle oluyor ama? Bakıyor bir saat oraya bir bakıyor, bir oraya bakıyor. Bir şeyler oluyor. Anlamıyorum ne oluyor. Abo! Oturduk oraya. Çabuk tamam gel buraya. Buradan bunu böyle çekiyorsunuz. Eğer buradan bunu çekmezseniz sağ tarafa çıkamıyorsunuz.
E, sağ tarafa çıkamadığınız için de sana anam sıkıştım, çık çık çık. Tamam peki buradan da böyle. Çabuk çabuk, neden de böyle tepeleniyor tepeleniyor yine. Evet şimdi buradan da böyle gidelim bakalım, çıkalım. Biraz daha hızlı çıksın, biraz daha hızlı çıksın. Evet, oyun adını veren Limbo'nun ee, ne olduğunu bilmiyorum. Acaba Limbo o örümcek mi birazdan göreceğiniz, yoksa bu çocuğun adı mı? Hikaye hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Adam hasta etmeyin, her oyun hakkında bir şey bilmem lazım ben. Evet. Tekrardan buradan şimdi tam gaz devam ediyoruz. Evet. Anam burada bir şeyler var. Bunları böyle çekmeniz lazım. Sonra üzerinden böyle hoppa zıplamanız lazım. Sonra bir de buraya gelmeniz lazım. Haydi Allah. Anam! Ne oldu öyle? Neden böyle oldu? Kafası koptu. Tamam. Tekrardan buradan başlıyorum. Buradan böyle bunu çekelim. Sonra buradan gelelim. Salak gibi buradan böyle atlarken yine ölelim. Evet olmadı. O zaman buradan kazanmamız lazım. Korkuyorum. Tırsıyorum. Tamam. Buradan da böyle zıpladık. Çabuk. Daha hızlı. Daha hızlı olsun. Daha hızlı olmasını istiyorum bunun. Niye bu kadar yavaş koşuyor? Bunun hilesi milesi yok bunun. Evet tamam. Peki burada ne yapıyorsunuz? Bakın şimdi burada e, bunu buraya böyle getiriyorsunuz. Bunu... Anam! Yanlışlıkla yanlış bir şey yaptım orada. Niye böyle oldu? Abo! Evet. Tekrardan şimdi giriş yapalım. Daha hızlı koş. Daha hızlı. Çok yavaş koşuyor bu. Tamam peki tekrardan buraya böyle. Yavaş. Tırsıyorum. Tırsıyor. Gel buraya buraya. Tamam. Zıpla. Şimdi buradan koşarak gelin. Şöyle koşarak zıplıyoruz. Alım. Kıçıma gidelim. Abo! Dedikten sonra buradan da kurtulduk. Şimdi buradan böyle gidelim. Bakalım. Birazdan başımıza neler gelecek. Ee, oyunda müzik yok. Yani ben şu ana kadar görmedim. Sadece çok güzel sesler var. Bakın nasıl koşuyor. Ee, bakın böyle atraksiyon hareketler falan var böyle. Abo! Burada top geliyor, çabuk çabuk çabuk. Dedikten sonra buradan da yırtık. Kaçalım şimdi tam gaz. Koş biraz daha hızlı koş. Niye bu kadar yavaş koşuyorsun? Niye böyle yapıyorsun lan be? Neden böyle yapıyorsun? Çabuk daha hızlı. Zaten çocuğun gözlerini görmesek çocuğu göremeyeceğiz. Bu çocuk burada ne yapıyor onu da bilmiyorum. Aslında bir hikaye falan katsalarmış güzel olurmuş. Neyse. Buradan böyle ee? Zıplamıyor. Tamam. Buradan da böyle gidelim. He tamam. Şimdi bunu buradan böyle itmemiz lazım. Bunu böyle abo! Yanlışlıkla oraya girecekti. He tamam peki bunu buraya çekmemiz lazım. İtmemiz lazım diyorum salak gibi. Neden böyle oluyor? Neden orada I Q, I Q düşüklüğü oluyor? Evet şimdi buradan buraya böyle itelim. Çabuk da hızlı çek. Çabuk çabuk. Tamam peki buradan böyle. Şimdi sallanmaya başlıyoruz. La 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 la. Hananay hananay. Abo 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 habaney. Evet şimdi buradan da böyle gidelim bakalım. Buradan da buraya sonra çabuk zorlandı zorlandı zıpladı. Niye böyle oldu? E, peki tamam buradan da böyle. Buradan da buraya.
Bu ağacı itiyoruz. Bakın böyle ağacı itiyoruz. Ağacı aa! Aşağı düşmüyorsunuz tabii ki. Aşağı düşüyorsunuz yoksa. Ee, tamam buradan böyle gitsin. Buradan buraya zıpla. Aa, bu. Tamam peki zıpladık. Hayır aşağı aşağı. E, tamam bu şekilde aşağı atıyormuş tamam. Ee, buradan da böyle gidelim. Tamam peki öf uzatma be. Buradan da böyle tamam hadi. Şimdi buradan bu kütüğü itiyorsunuz. Bu kütüğü itmeniz sayesinde e, takanız oluyor. Taka taka. Sandalyede kayık demeyin taka değil. Evet şimdi buradan böyle devam edelim. Bakalım şimdi başımıza neler gelecek. Gerizekalı mıdır nedir ya? Salak salak hareketler, çocuk çocuk sesler bir şeyler. İnsanda biraz akıl olur. Kafasız. Evet şimdi bakın böyle yukarıda salak salak bir şeyler var. <coughs> Ses ses bir iki zor zor zart zor. Deneme zor zor zart zor. Evet e, sesim kısıldı. Çok güzel oldu. Harika oldu. Sesim kıçıma döndü. E, aha, wow! Bu ne? Ne oluyor burada? Tamam. E, şimdi bakın buradaki örümcek kanki yapma yapma. Niye böyle yapıyorsun ama bana? Ama niye böyle vuruyorsunuz bana? Ben ne yaptım sana? Ben niye bana böyle yapma? Wow! Tekrar burada kaçacağım. Tamam peki. E, hadi artık hadi. Bir iki tane daha vur hadi. Vur vur. Niye bakıyorsun? Hadi hızlı hızlı. Dedikten sonra e, şuradaki biraz önce ağacın tepesinde görmüş olduğunuz bu değerli kanki. Abo! Son anda zıplayamıyorduk. Neden böyle oldu? Tamam şimdi bunu bunun altına çekiyoruz. Bunun altına çektiğimiz zaman çabuk da hızlı. Hayır hayır olmuyor. Allah shit. E, tamam. Peki gel bir daha vur. Oraya değil. Vur. Buraya vur. Abo koptu. Tamam. Şimdi sana da e, sen de gel. Hadi hızlı. Sen nereye vuracaksın? Kafama vurma. Bununki de gitti. Bakın. Aa! Abo. Bu da dayadı. Daha hızlı, daha hızlı. Vur. Shit. Evet, tamam peki o da oraya geliyormuş. Dur yapma yapma bir dakika dur. Korkuyorum. Tırsıyor. Vur. Ama niye böyle oldu? Bir daha vur vur. Daha hızlı daha hızlı. Kafama geçir tam beynime. Vur. Aferin. Tamam. Şimdi buradan böyle kaçıyoruz. Bakın kanki. Daha hızlı. E tamam. Peki şimdi buradan böyle gidelim. Evet salak salak şimdi maceramıza devam ediyoruz. Aa, <clears throat> ben Oğuz Sasi. E, hepinizi Facebook'taki Oyunları Seviyoruz isimli grubumuza bekliyorum. Aa, bekliyorum yani. Daha ne diyeyim? Bu arada böyle salak salak burada böyle bir şeyler oluyor. Bunlar nedir falan filan dedikten sonra abo! Buradan itibaren yürüyemiyoruz. Neden böyle oluyor? Neden bu kadar yavaş yürüyor? Ne oluyor böyle hareketler çekiyor? Bir şeyler oluyor. Dedikten sonra arkadan geliyor. Kanki geliyor. Bakın kanki. Arkada larvalara bakın. Larvalara bakın. on sekiz altıysanız izlemeyin burayı. Hakikaten biraz ürkünç. Abo alıyor.
Evet dedikten sonra e, şimdi buradan salak salak yolumuza devam ediyoruz. Tipe gel. Tipe gel demek istiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Bu nasıl bir tiptir? Bu nasıl bir şey? Şimdi buradan böyle e, yolculuğumuza devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi abi o da hızlı zıplar. Niye böyle oluyor? Şimdi bu gerizekalı topa da kafa attıktan sonra çabuk daha hızlı. Tipe gel. Şunun sıfata gel. Çabuk kaç kaç. Kafa düşecek kaç kaç kaç. Evet derken tam kıştan yakaladı. Kıştan yakaladı. Evet şimdi yolculuğumuza tekrardan devam ediyoruz. Biraz daha yüksek zıpla çabuk. Neden böyle yavaş zıplıyorsun ama? Niye? Ne oldu orada? Niye böyle oldu? Tamam neyse buraya da geçelim. Buraya geçtikten sonra Limbo maceramızı bu seferlik burada bitireceğiz. Çünkü hakikaten e, işten geleli iki saat falan oluyor. Bütün gün <clears throat> yorgunum zaten. Adamı hasta etmeyin. Yani ben öyle <clears throat> e, efendim iki günde bir üç tane video falan yükleyen e, YouTube'da kanalı olan kankilerden olamam maalesef e, iş yoğunluğumdan ötürü. Şimdi adamı hasta etmeyin. E, yolculuğumuza buradan devam edelim. Arkadan bu arada gerizekalı tekrardan geliyor. Neden böyle yapıyorsun ama ben sana ne yaptım? Niye böyle oluyor? Bırak da bir iki dakika yoluma gideyim. Çekil çabuk ama sonra da dedikten sonra sonra da atladık. Niye böyle oldu? Evet. Gördüğünüz gibi Limbo gerizekalısı. Limbo mudur nedir adı bilmiyorum. Bu çocuğun adı nedir böyle bilmiyorum. Çözemedim yani. Bakın kafasında ne kaldı? Dört, pardon süper. Ay pardon bu ne böyle? Kafasında bir şey kaldı bunun. Tamam peki buradan da böyle devam edelim artık. Bakalım şimdi maceramız birazdan bitecek. Bu videoyu burada kapatacağım. Dedikten sonra aha kanki ama kanki merhaba dedik. Meğerse ölmüş o. Dedikten sonra salak salak e, Limbo maceramıza burada.